Ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde, o güzel okunan ezanlarımızın eşliğinde cümlemize hayırlı ömürler ver ya Rabbi.
Hicri yılbaşı Muharrem ayı, on Muharrem Aşure günü ve bu ayda bizlerin güzel bir hasleti, güzel bir geleneği aşure yaparak paylaşmamızdır. Paylaşıyoruz, buluşuyoruz. Birbirimize olan muhabbetimiz, sevgimiz, saygımız artıyor. Bu etkinliği bizim sürdürmemiz gerekiyor. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Aşure zaten başlı başına kendisi bir mesajdır. Zor dönemlerde, yokluk dönemlerinde birçok şeyin bir araya gelerek çok güzel lezzetlerin çıktığını gösteren güzel bir üründür. Tıpkı aşurede olduğu gibi birbirimizi severek, birbirimize dayanışma içerisinde olarak ve bu bayrağın altında tek bayrak ve bu devlet içerisinde tek devlet, eğer bütün oluyorsak, birbirimizi seviyorsak, birbirimizi düşman görmüyorsak, birbirimizi ayrıştırmıyorsak ve biz güçleneceğiz demektir. Biz büyüyeceğiz demektir. Tabii toplum da sağlık, sıhhat bulacak ve gelişecek. Allah hayırlarımızı kabul etsin.